Bunlar aslında şunu söylüyorlar. İşte bu emekliyi, on altı milyon emekliyi açlık sınırının altında bırakacaksın diyen bu zihniyettir. Yani bu para nereye gidiyor diye baktığın zaman e bunlara gidiyor, faize gidiyor. Bakın bu yıl, onu tekrar edeyim. Bu yıl verilecek olan faiz bir öngörüdür. Genelde de o tutturulamaz, daha yukarısında ödenir. Bütün illerin e, bütçesi bir trilyon dokuz yüz yetmiş milyar. Sadece bu yıl ödeyeceğin iki trilyon yedi yüz kırk iki milyar.
Ben yanlış mı hatırlıyorum Sayın Mehmet Şimşek faizin faizini ödüyoruz demiş.
E doğru, onu söyledi. Bugüne kadar hep böyle. altmış bir trilyona yakın faiz ödemişsin. elli altı trilyona yakın şu anda toplam borçlar var. Devletin borcu, özel sektörün, hanenin, KOBİ'lerin vesaire. Yani siz şu anda asgari ücretin görüşmesi içerisinde siz mevcut sisteme dokunmayacaksınız. Milletin büyük bir kesimini borç batağının içerisinde devam ettiren ve bunu sürdürülebilmesi için de zaman zaman yeni yapılanma adına borçları yeni model içerisinde sürdürme gayretlerini uygulayacaksınız. Ama bu faiz ödemelerinin sistemsel hiçbir şeyini itiraz etmeyeceksiniz. Şimdi ben dönüyorum. Muhalefete bakıyorum, soruyorum. Siz dedim şu anda iktidarı eleştiri yapıyorsunuz ya. Sayın Cumhurbaşkanı da ne demişti? Dişime göre ben muhalefet bulamıyorum dedi. Aslında haklı. Haklı. Ülkenin birinci sorunu bakın iki bölümdür konuştuğumuz bölgesel terör olayları ile ilgili halkın gündemi ekonomi.
Rahmetli Baykal'dan sonra bitti o iş.
Kendi ekonomisi. Şimdi millet buna bakıyor. Millet bakın yatıyoruz asgari ücret, kalkıyoruz asgari ücret. Bunlar maksimum vereceği oranlar bellidir. Bütçe belli, bütçenin gelirleri belli.
Evet.
Bunu arttırdığı zaman bunu vergilere vuracak. Çünkü sistemi değiştirmiyor ki. Böyle bir kafa yapısı yok. Yani sistem dediğimizde nedir? Diyor ki sistem, diyor ki ey Türk milleti. Bakın biz dokunulmazız. Kimsiniz siz? İşte biz kanunlarla kurulmuş olan bir finansal düzeniz. Ve uluslararası mekanizmaya entegreyiz. Ve siz sürekli çalışırken borçlanacaksınız. Tüketirken borçlanacaksınız. Üretirken borçlanacaksınız.
Öyle oluyor zaten.
Yerken, içerken borçlanacaksınız. Ev alırken borçlanacaksınız. Araba alırken borçlanacaksınız. Hayatınızı bize borçlusunuz diyor. Mekanizma diyor. Sende yüz, iki yüze dayanmış siyasi parti var. Siz bu sistemle niye mücadele etmiyorsunuz da kalkıyorsunuz diyorsunuz ki yorum yapıyorsunuz. Efendim şu anda de, hükümet ne verecek? Hükümetin vereceği maksimum yirmi sekiz, yirmi sekiz buçuk yani. otuza çıkmaz. Sen de çıkacaksın oradan hükümete gol atmak için diyeceksin ki sözüm ona muhalefet yapıyorsun. İşte otuz üç bin lira olması lazım. Hadi sen nasıl vereceğini söyle bakayım bana. Sen sisteme itiraz etmiyorsun ki. Öbürü diyor otuz beş olması lazım. Öbürü diyor kırk beş olması lazım. Kardeşim bu ülkedeki yoksulluk sınırı nedir?
TÜİK'in açıkladığı yoksulluk sınırı nedir? yüz bin liraya dayandı. Siz niye yüz bin liranın üstünde insanca yaşaması gerekir bu insanın olması gerektiğini söyleyemiyorsunuz? Çünkü siyasal zihniyet paradigmanızda sizin aynı. Siz sistemin içerisinde konuşuyorsunuz. Çıkıp da kalkıp hele hele bazı bir siyasi parti e, geçmişte hükümette ekonomi bakanlığı yapmış olan biri kalkıp da geçen gün bir televizyon programında izliyorum. Enflasyonla emeklinin maaş arasındaki makası söylüyor. Farkı söylüyor. Diyor ki ezildi. Sen yaptın onu.
Evet.
O, onun altında e, maaş bağlama oranlarını altmış beşten yirmi sekize indiren sensin. O döneme hiç dokunmamış olsaydım bugün şu anda kırk beş bin liraya yakın para alacaktı emekli. Sen yaptın bunu. Kalkıp da kahramanlık yapıyorsun. Sonra da çıkıp utanmadan diyorsun ki işte tasarruf yapacağız. E o arkadaşlarla yaptık diyorsunuz diyorsunuz zaten.
E, rahmetli.
Mehmet Şimşek de senin arkadaşındı. Diğerleri de senin arkadaşındı. Zihniyetiniz aynı. Siz Cumhurbaşkanı'na nerede itiraz ediyorsunuz? Bu faiz konusunda itiraz ediyorsunuz. Cumhurbaşkanı'nın bunu yapmaması için elinden geleni yapıyor. Şimdi ben şunu söyleyeyim burada ekranlarda milletimiz şunu bilsin. Biz Tam Demokrasi Platformu olarak, Güçlü Türkiye Platformu olarak, İktisat Hareketi olarak, Uyanış Hareketi olarak bakın bunları bütün siyasi partilerle bu iş yapılabilir formatında konuşuyoruz. Şu anda buna en ilginçtir ana milliyetçi geçinen arkadaşların hiçbiri teveccüh göstermiyor. Neden biliyor musunuz? Konuyu bilmiyorlar. Böyle bir dertleri yok. Şu anda ağızlarında sakız etmiş oldukları bir APO var. Yat APO, kalk, kalk APO. Terörsüz Türkiye, çünkü siyasi geçmişteki geldikleri background orası, oranın dışına çıkamıyor. Milletin derdi bu değil şu anda. Onu devlet aklıyla bir noktaya getiriyor, çözecek. Sen muhalefet olarak ne çözeceksin?
Evet.
Ama gözlemlediğimiz hakkını vermek gerekir. Çünkü onlar bizi bugüne kadar diğer siyasi yapılar kendi toplantılarına, kurul toplantılarına davet etmezken hı hı. bunu söylemek onun hakkıdır.
Eyvallah.
Söyleyeceğim. Evet. Anayol Partisi bu konuda bizim söylediklerimizi son derece dikkatli bir şekilde takip ediyor ve bunu siyasal bir söylem tarzına çevirmeye çalışıyor. Hı hı. Nedir bu sistem değişikliği? Bunu Sayın Cumhurbaşkanımızın yapaması, yapamaz diye bir şey yok. Yapar. Dışarıda çok kaliteli ekipler var. Bu ekipler bu işi çalışmıştır. Sadece bunların siyasi kimlik taşımasına gerek yok. Milletin içerisinde bu değerleri siz diyeceksiniz ki açacaksınız milletimizi bu konularda yetkin, etkin, bilgi birikimi olan insanlar bunu nasıl çözeceğiz? Yeni bir kurul oluşturacaksınız. Hı hı. Bu kurul bu sorunu çözer.
Peki.
Aksi halde son cümle, aksi halde siz çıkarsınız bugün asgari ücret çıkar yirmi sekiz bin lira verir, yoksulluk sınırı yüz bin lira. O daha gelmeden bütün mal ve hizmetlere o fiyatlar eklenir.